US Plus Emerald arası bir elo. Karşımızda Kled var. Kled aslında zor bir matchup. Kled'e karşı çok sakin ve direkt all-in yapmaya hazır oynamamanız lazım. Ne yapıyor la bu? Çünkü direkt all-in yaptığınız zaman Kled her zaman kesebiliyor sizi. Bu şekilde uzaktan dürteceğiz. Önce atından düşüreceğiz. Atından düşürdükten sonra keseceğiz. Q yedikten sonra geri çıkıyoruz. Ondan sonra atından düşürmek için dürtmeye devam ediyoruz ve düşürdük. Atından düşürdük ama hala bir level olduğumuz için çok bir şey yapamayacağız. 2 level olmayı bekleyeceğiz. Şu an 2 olduk ama adamın pasif boru çok yüksek olduğundan dolayı olası bir kesmeye çalışmamızda direkt atına binip bizi kesip outplay edebilir. O yüzden sakin kalmaya devam. Adam paso böyle Q'larla ve fıçılarla dürtüyoruz. Ondan sonra adam bir noktada illaki hata yapacak ya, illaki. Pasifine güvenecek. Pasif barım da olacak. Ata bineceğim diyecek. Hata yapacak illaki. O sırada biz de bu hatayı bekliyor olacağız zaten. Değerlendirmek için. Ve şu an hala base atmayarak o hatayı yapıyor bir nevi. <laughs> Dediğimin aynısını yaptı adam ya. Pasifine güvendi ve saldırdı. Sonra da öldü. Şu an bir kere kesmiş olmamız çok da önemli değil. Çünkü bu adam her türlü bizi yine Q tutturduğu zaman outplay edebilir. W'su var, ata binme olayları falan var. Şampiyona vurdukça hızlı pasifi doluyor falan filan. Bir sürü şey var. Şuna baksana, <laughs> hala ölmüyor. Ama bokunu çıkarma be evlat. 2-0 öndeyiz ama ne yapıyoruz? Dürtmeye devam. That man just killed himself. Siz siz olun. Sakin oynayın. Düşünerek oynayın. Bu adamın daha top'a geleceğini hiç zannetmiyorum ya. Adam yok diye minyonlara son vuruş yapıyoruz sadece. Aa, ulti açtı. Hem de <laughs> attı ultiye bak. Kaşınmayın, kırarım kolunuzu bak.
Fuck, rock solid, rock solid, rock solid. Please leave me alone, leave me alone. Decrease me there. Put me down. Bu adamın neler yaşadığını, aklından neler bile geçirdiğini şu an tahmin bile edemem ya. Hop, Q, fıçı, kaç. Bu adam şu an öyle bir mental breakdown ki birazdan yine keseceğiz. Adamın mental olarak tamamen çöküntü yaşadığından emin olana kadar peşini bırakmayacağım. Base'ini bozduğunu görmediğimi zannediyor ama derin totemim sayesinde koridora attığım her şeyi görebiliyorum. O yüzden derin totem koridora atın. Ben böyle sadece son vuruş yaptığım sürece adam XP alamayacak. Almaya geldiği zaman da keseceğim şimdi birazdan. Hop fıçı. Q. Galiba ölmüş olabilir. Galiba. Yine Rock Solid gelmiş karşımıza. Kuleyi açak artık ya. Bu kavgaya bir ulti desteği fena olmaz sanki. Eyvah, basıldık. Herhalde almaya yürümeme hiç gerek yoktu ya. Bayağı bir trolldü. Rock Solid artık leave me alone kardeşim. Ama tier 2'den tertemiz bir gold aldık ya Word. Ne yapan kuzum, ne yapan, ne yapan? Bir de mid tier 2'yi açtık mı oh mis. Bizimkiler de bir yandan ejderi alacaklar.
Şimdi önce karşı red alacağız. Ondan sonra red'e pusacağız. Kayn geldiğinde de onu birazcık pataklayacağız. Galiba <laughs> gözükmüş olabiliriz. I am a pirate. Bak bak koşuşa bak, koşuşa bak. I am a pirate. Nash için biraz geç kaldık ama hala alabiliriz. Gelirlerse fightlarda da her türlü alabiliriz. I am a pirate. GG.